Efendim Fatma. Hayır. Ne oldu anneciğim sana? <laughs> Ateşim var mı bakayım? Ay yanıyorsun Fatma. <laughs> anneciğim nasıl üşüttün sen? Anne doktor arası da. arasın be. Gelsin bulamıyorum. Tamam anneciğim doktoru arıyorum o zaman. Fatma doktoru aradım birazdan gelir. Biraz daha iyi misin? Tamam, birazdan gelir, biraz bekle. Buyurun doktor bey, geldiniz mi? Geldim, geldim. çocuğunuz nasıl? Evet, çok ateşi var. Önce muayene etseydiniz önce muayeneydi sonra kulağına bakalım aa kulağı çok intak. nerede gözü gözü birazcık intak gibi tamam bacaklarını ay yavaş yavaş acıyor ağzına bakalım Fatma nasıl üşütmüşsün anneciğim? Bunu da boğazına vuracağım. Aa olmaz boğazını nasıl vuracaksın? Hayır hayır boğazın olmaz. Aa ne yaptın? Ne yaptınız? Doktor bey ne yapıyorsunuz siz? Siz doktor musunuz bilmiyorum ki. Aa bütün şurubu içirdin. Fatma iyi misin anneciğim? bir birazcık güzel. de çok öksürüyor, sırtında dinlesin. Anneciğim kırım, kırım. Gel anneciğim, sırtında dinlesin. Gel sırtında dinle, doktor Bey. Öksür, öksür Öksür anneciğim, yavaş yavaş. Nefes al. <gülüyor> <gülüyor> Nefes al anneciğim. <laughs> Nefes al ver. Nasıl? Doktor Bey bir şey var mı? Çok var. Bronşitin de olmuş. Ne olmuş? Bronşitin de. Bronşit olmuş. Ay Fatma bronşit olmuşsun. Şimdi neyi kullansak başka şu mayonez boğazını geçittirir. Mayonez boğazını mı geçittirir? Aa emin misiniz ya? Aa. aa. Tamam. Ne Şimdi yaptınız? Bu iyileşmiyor ki. Evet iyileşmedi. Nasıl doktorsun Nasıl? sen ya? Biraz daha muayene et. Ya biraz daha muayene edemem bir tane. Öyle mi? E, peki ne yapacaksınız şimdi? Bu, bu hastalık geçirtiyor. Fokus. Fokus. Bakalım. Aa! <laughs> Gerçekten işe yaradı. Fatma. <laughs> İyi misin anneciğim? Ne oldu? Kırıldı ya. Anneciğim iyi oldun mu? Evet. İyileşti bakın. Evet iyileşti gerçekten. Doktor Anne Bey gidiyor. çok teşekkür ederiz. Fatma anneciğim iyileştin. Anneciğim benim. Ay yıkayamam ben sana. Doktor Bey gidiyor musunuz? Doktor Bey. Ay sallana sallana gidiyor doktor. Hadi güle güle. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Hadi bay bay. Bay bay. Bay takıldı. Bay bay.